Çıkan işte e, simitiydi, poğaçasıydı, ekmeğiydi. Bunları biz yiyoruz. Yani evimize sokuyoruz, çoluğumuza çocuğumuza yediriyoruz, kendimiz yiyoruz. Rezaletin daniskası. Yahu ekmekle biz yemin ederiz ya. Ekmeği yani çöpe atmadan önce atmayız da velev ki kurumuş bir şey olmuş yenmeyecek halde üç kere öpüp başımıza koyarız. Ya bu kadar önemlidir halkımız için ekmek. Hani sadece yediğimiz içtiğimiz değil. Bu işin bizim için maneviyatı var yahu. Bu pislik, bu rezalet. Una bakar mısınız içinde? Bakın bunun içine hiç üşenmeden er, ertesi gün ay şu, midem kalktı. Yani bazı kısımları da diyor ki e, Anıl yayınlayamıyoruz Pınar diyor. Çünkü hani iyice diyor, saatte diyor insanların öğle saati yemeğinde midesinde kaldırmak istemiyoruz. Ramazan'a şurada ne kadar kaldı? Buradan yapılan pideleri mi Ramazan sofrasında, o mübarek sofrada oruç açmak için kullanacağız? Ebe edepsizler yani. Şu çamaşırların burada ne işi var? Ne işi var? Ya çamaşır asılır mı? Şu kovalara bakın. Şu pisliğe bakın. Peki denetim nerede? Yani buraya denetim yapıldı mı? Ne sıklıkla yapılıyor? Ne zaman en son yapıldı? Siz hiçbir şeyden korkmaz mısınız? Hadi denetimden korkmuyorsun. Allah'tan da mı korkmuyorsunuz be insanlar? Gerçekten onu merak ediyorum. Allah'tan da mı korkmuyorsunuz? Haramdan da mı korkmuyorsunuz? Ekmek yapıyorsun ya. İnsanların boğazından her gün geçen bir madde bu. Haram yani bunu yemek. İçine ne şu eşyalara bakın, şu pisliklere bakın ya. Tabureye bak. Yerlere bak. Kovalara bak. Bu kovalar ne? Orada muhtemelen o pisliğin içinde unları, hamurları, suyu atıp orada hamur yapıyorlar. Ondan sonra makinelerin içine atıyorlar. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah, ne yiyoruz biz yahu? Zafer Bey böyle bir şey gördüğü zaman denetimde herhalde süresiz mühür falan olur değil mi?
Yani kapatılır, ruhsatı iptal edilir tabii de bu görüntüleri kim çekmiş? Çalışan birisi mi çekiyor acaba?
Görüntüler bize ihbar hattımızdan ulaştı.
İhbar hattınızdan geliyor. Yani o da en azından dayanamamış birisi en azından onu.
Yani Allah razı olsun birinden dayanamamış. Yani demiş ki mübarek Ramazan geliyor. Bu pisliğin içinde pişen pideyi hiç kimse rızkını paylaşıp insanlarla günaha girmeyeyim demiş. Ne diyorsun Ceren?
Bu fırının sahibi de mi hiç denetlemiyor, hiç rahatsız olmuyor veya çalışanlar da mı yani? Hadi tamam denetleme belli bir rutinde yapılıyor ama yani sonuçta bu fırının da bir sahibi var. Bir sürü insanlar bu işin içinde yer alıyor.
Ben anlamadım.
Gerçekten korkunç.
Zaten şimdi şunu şey yapalım, kabul edelim. Sahibi bana hiç şunu demesin yani. Ay benim ne olduğundan haberim yoktu.
Ya öyle bir şey mümkün mü ya?
Böyle bir şey mümkün mü? Yani bu şey gibi, evimin mutfağında bir şey, rezalet oluyor. Hani bir hafta bile ben evimin mutfağına hiç girmemişim, ne olduğunu görmedim. Orada fare mi ölmüş, bilmem ne mi, böcek mi ölmüş bilmiyorum.
Bir de bu bir haftalık bir şey değil yani. Belli çok şey sorunlar var. Yani e, mutfak şartlara da uygun değil anladığım kadarıyla. Yani orada yapılması gereken mimari değişiklikler de var aslında.
Şimdi
Onlar da yapılmamış. Yani böyle sadece bir haftada kontrol etmedim temiz değil değil yani.
ya tabii tabii onu demeye çalışıyorum. Hani diyeceğim ki ay ben bir hafta gitmedim bu hale gelmiş diyeceğin bir görüntü de değil bu. Yani belli ki öncesi var, devamlı burası böyle.
Evet.
Şimdi RTÜK kuralları gereği biz oraya izmarit, işte tütün ürünleri bunlar yasak olduğu için e, koyamıyoruz. Her taraf onlarla doluymuş. Arkadaşlarım o görüntüleri ayıklamak zorunda kaldı. Yani bir kere zaten bu kadar önemli, yani ekmek yaptığın, pide yaptığın yerde zaten zinhar kapalı alanda yasak tütün ürünleri kullanmak.
Ya şimdi ülkemizde
Bir de böyle bir imalathanede mümkün mü bunu yapmak yani?
ülkemizde işte ne yazık ki denetimde çok büyük sıkıntılar var. Yani Bolu'da otelde yangın olunca şimdi tüm otelleri denetlemeye başlamışlar. İşte ne, Kapadokya'da herhalde yan, geçen bir haberde okumuştum. doksan tane e, ruhsatsız otel varmış. Yani bugüne kadar yok muydu doksan tane ruhsatsız otel birden mi geldi?
Yeni fark edildiler.
Ama şimdi işte Bolu'da yangın olunca İstanbul dahil tüm illerdeki tatil yörelerindeki özellikle oteller denetlenmeye başladı. Ne yazık ki bu işte yine bu haberler üzerine bir daha denetlenecek. Ama bir hafta sonra, on gün sonra ne yazık ki bu denetlemeler yine gevşeyecekler. Yani denetlemekte yetkili kişiler belli. İlçe tarım, ilçe sağlık ve belediye.
Hı hı.
Buralar denetlemeyle görevli kurumlar. Bizim adımıza, bizim vergilerimiz aslında bu işi yapmak için para alıyorlar.
Aynen.
Yani daha çok denetleme yaparlarsa en azından böyle pislik içinde insanlar yemek yemezler yani.
Şimdi mesela en son denetim buraya ne zaman yapıldı? Ben bunu çok merak ediyorum. Çünkü eğer denetim yakın zamanda yapıldıysa denetimi yapanların bunu kaçırmış olması ihtimali yok. Göz yumuldu anlamına gelir. Yani Kadıköy Belediyesi'ni buradan göreve çağırıyoruz. Ee, böyle bir şey eğer bilmiyorsanız bakın bu pisliği ifşa ediyoruz. Bu rezalet. Bak şuraya bakan, durdursana biraz, biraz geriye gelir misin Anıl? Biraz geri.
Bu arada denetimin nasıl yapıldığı da önemli. Yani bazı bazı hani Türkiye'de bazı işler hani şöyledir ya, kapıdan kafayı uzatırlar.
Aynen. Şuraya. Ha, işte onu diyorum.
Tamam o var mı bu var mı sizde yok mu bir listeye tik
Nasıl yapıldı?
Acaba ahbap çavuşlar mı?
koyarlar.
Bir çay içip gidiyorlar mı yani?
Sonra tamam deyip çıkarlar.
O da olabilir.
Ve evet yani buralar ya çünkü şu lavaboda bırakın yani herhangi bir yiyecek maddesi elini bile yıkayamazsın. Yemin ediyorum süremem elimi. Altına bakın.
Üstüne bak.
Bir kere e, imalathanelerde zaten zeminlerin de bu halde olması mümkünatı yok yani.
Mümkün değil işte. Mimari şeyler de yapılması lazım.
Hele un var, ekmek var işin içinde yani. Her eve giren bir madde. Ve insanlar artık ekmek bile kaç para oldu, simit bile kaç para oldu. Yani öğrenciler bilmem neler kıt kanaat paralarını biriktirip bir tane pide alıyorlar, bir şey alıyorlar, bir tane simit alıyorlar kendilerine. Buradan bu çocuklar yemek mi yiyor şimdi? Kadıköy ki e, Türkiye'nin en böyle e, insanların yoğun olduğu, İstanbul'un en yoğun olduğu yerlerden biri. Kim bilir kaç tane insan bu fırından ekmek yedi. Hala da evine ekmek alıyor bilmeden. Ha. Şuraya bakar mısınız?
Süpürgeye bakın ya. Öf. Yerler berbat ya.
Bu ne ya? O fırçanın, yani o fırçayla tezgah mı temizleniyor?
Şey vardı. Yani tezgah temizleyemez onunla. Yani.
Ama burada duruyor Zafer Bey. Un çuvalının yanında. Bu niçin konur buraya? Hani böyle şey yapsın diye, oradan alsın diye.
Şimdi şöyle, onun için ayrı e, fırçalar var. Gıdada kullanılacak fırçalar var.
E tabii normalinden bahsediyorsunuz siz.
Yani temizlikte kullanılan fırçaları böyle kullanamazlar zaten ki.
Ben e, işin kolaya kaçılmış anormal kısmından bahsediyorum. Şuraya bakar mısınız?
Evet.
Buradan tezgahtan un temizleniyor. Hey! Kadıköy Belediyesi.
Şimdi tabii her işletmenin başına da bir denetmen de dikemeyiz. Ne yazık ki de bu da biraz ahlak meselesi yani böyle.
Tabii ki dikemeyiz. En öncelikli iş yeri sahibi burada sorumlu.
Evet evet işte. Yani kültür ve ahlak Türkiye'de ne yazık ki gözün görmediği, işte kulun kulun görmediği yerlerde e, ne yazık ki iş yeri sahiplerinin vicdanına kalıyor.
Gönül katlanır.
Tabii denetleme de olmayınca daha rahat oluyorlar.
Çok güzel söylediğiniz kul. Yani e, bakın yine söylüyorum hani
Çünkü kulun gördüğü yer çok iyiymiş anladığım kadarıyla.
aynen. Yani şöyle düşünün. Hani başka bir Avrupa ülkesinde falan filan hani ekmeğe bu kadar anlam da yüklenmez. Ekmek ekmektir onlar için yani.
Ya bizde bir de kutsaldır ekmek.
Ama bizim için kutsallığı vardır ekmeğin. Yani yemin ederim derken ekmek musaf çarpsın dersin. Ekmek öperiz biz, başımızın üstüne koyarız. Onu da büyük bir yemin olarak kabul ederiz. Çünkü deriz ki yani bir lokma ekmeğe muhtaç insanlar var. Bu ekmeği, rızkı Allah bize verdiği için şükrediyoruz deriz. Yani bin tane böyle anlamı var. Hani her şeyi bırakın.
Çamaşırlar.
Yani bütün bu e, normal Avrupa standartlarında olması gerekeni bırakın. Zaten bir kutsallığı var bu ekmeğin. Bu burada bu çamaşırlar duruyorsa çok büyük ihtimal bazı iş, işçiler burada yaşıyor.
Orada yaşıyorlar. Tabii tabii.
Burada yaşıyorlar.
Orada muhtemelen yabancı işçiler de çalışıyordur.
Tabii.
Emniyet de bu açıdan gidip bir kontrol etmesi gerekiyor. Çünkü genelde iş yerinde yaşayan kişiler, genelde iş yerinde yaşayan kişiler hep yabancı uyruklu, çok iş yerinden çıkmasını istemedikleri kişiler oluyor.
Tabii tabii tabii. Sigortasız işçi de çalışıyordur muhtemelen. Aynen.
Zaten bir Türk vatandaşı niye fırında yatsın? Evi vardır, barkı vardır, gider yani.
Aynen doğru doğru.
O yönden de emniyet bence denetlemesini yapması gerekiyor. Ciddi de cezaları var bu arada yabancı işçi çalıştırmanın e, idari cezası.
Peki bu pisliğin cezası ne?
Yani idari olarak cezalar var.
Yani buraya
Para cezaları var, idari para cezaları ama bir zehirlenmeye veya bir belki halk sağlığını tehdit etmekten dolayı bir işlem yapılabilir. Adli işlem tabii biraz zor olabilir bu konuda ama idari işlemler daha yoğunluklu yapılacaktır ama ciddi para cezaları var yani canını acıtacak şekilde var ama işte uygulamak lazım. Ne kadar uygulayacaklar göreceğiz.
vallahi yani aynen bu fırının kapatılması lazım.
Zaten buranın kapatılması lazım. Çünkü bu kamu sağlığını kamu sağlığını ilgilendiren bir konu ve kamu sağlığı bizim en üstün hani tuttuğumuz bir şeyimizdir yani.
Doğru.
O yüzden buranın derhal kapatılması lazım. Yani inşallah bu vesileyle hani birçok yer denetlenir. Eskiden hatırlarsınız hani Uğur Dündar böyle buralara baskın yapardı, işte kameralarla çekerlerdi.
Doğru.
Adam orada hamam böceğinin Afrika'dan geliş hikayesini anlatmıştı. Bir muzun üstüne geldiğini.
Ya burada zaten cirit atıyorlardır. Burada olmaması gibi bir şey düşünebiliyor muyuz?
<laughs>
Yerlerin pisliğini görmüyor musunuz? Yani diyorum ki lavaboda yani el yıkamaya imtina ederim ben. Baksanıza çamaşır makineleri, işte şeyler, kurutma şeyleri asılmış.
Yani orada yaşayan orada yaşayan insanlar için de çok kötü bir şey yani.
Şuraları, evet burada yaşanıyor.
Böyle şartlar sağlanması.
Ya artık burada yaşamayı göze almış biri dediğiniz gibi kaçak göçek Türkiye'dedir zaten.
Evet yani.
Umrunda da değildir. Benim umrumda olan akşam evime, çoluğuma, çocuğuma götürdüğüm ekmeğin buradan çıkıyor olması.
Evet.
Yoksa bana orada kim yatıyor, kim yatmıyor normalde umrumda olmaz. Yani bir misafirhane gibi bir şey yaparsın arka tarafta, yatırırsın istediğini. Ama bakar mısınız şu yerlere, bakar mısınız Allah aşkına? Burada böcek değil, bilmediğimiz familyalar yaşıyordur yani. Hani zaten fareyi söylemiyorum bile. Fareler burada coşku dolu bir hayat yaşıyordur, ben söyleyeyim yani.
Onlar için güzel bir yaşam alanı.
Çok güzel bir yaşam alanı. Börtü böcek için, fareler için, diğer bilmediğimiz tüm haşeratlar için en güzel yeri yapmışlar.
Oo.
Herhalde onlara özel bir e, hayvanat bahçesi. Buradan da su koyuyorlar muhtemelen işte.
Peki merkezi bir yerde mi burası?
Hamurun su. Kadıköy'de çok merkezi, artık tam şeyini söylemiyorum. Kadıköy diyeyim size. Kadıköy'ün her yeri merkezi Zafer Bey. Yani şöyle düşün, Beşiktaş, Kadıköy, işte bunlar böyle halkın çok yoğun olduğu, her tarafına da öğrencilerin, insanların, her meslekten, her zümreden insanın gelip gittiği yerler bunlar. Yüksek ihtimal zengini de buradan ekmek alıyor. Zavallı bir tane evine ekmek götürebilecek olan da geliyor buradan ekmek alıyor. Sonra da onu boğazından geçirirken neler yutuyor acaba Allah bilir yani. Ben bu görüntüleri arkadaşlarım söylediğinden beri dehşet içinde izliyorum. Dehşet! Allah'ıma çok şükür o semtte oturmuyorum dedim ya. Böyle bir şey şükredilir mi yani?
Ama insan oturmasa bile oradan geçebiliyor, bir şey oluyor.
Sanırım.
Aa şu işte belki o sırada hani güzel bir ekmek kokusu geliyor mesela.
Aynen, belki de almışızdır yani.
İnsanın alası geliyor, evet.
Aynen, ay buradan bir ekmek alayım evime götüreyim demişizdir.
Sonra evdekiler de yiyor onu. Sonra hasta oluyoruz. Niye hasta olduğumuzu bilmiyoruz.
Hah, diyoruz ya son dönemde. Garip garip mesela kitlesel kitlesel yok mide bulantıları yok bilmem neler.
Ben geçen gün rahatsızlandım. E, hastaneye gittim. Bir sürü tahlil bir şeyler yapıldı. Hiçbir şey çıkmadı.
Sonra düşünmüşüm niye olabilir acaba falan. İşte yani belki buna benzer bir şey, yediğim şeyleri düşündüm.
En son yediklerine baktın.
Hani zehirlenmemişim de ama işte belki bir takım böyle şeylerden e, hastalıklar olabiliyor tabii.
Olabilir. Yani şimdi mesela bu un çuvalları buraya konmuş güya paketli ya. Paketli olsa ne olacak? Orada gezen börtü böcek delip o paketleri içine giriyordur zaten bunların. Yani yoğururken de ne fark edecekler? O Allah'ım tövbe estağfurullah. İçinde artık mıncır mıncır oluyordur. Parça parça. <laughs> Zafer Bey'in suratı değişti.
O orada yaşayanların da zaten çok hijyenik şartlarda yaşamadıkları da belli.
Yahu çamaşırını yıkayıp mesela bu
Yani kimse ekmek,
Ya insan böyle bir yerde bir
kovalar ne işe yarıyor?
kimse Kadıköy'de bugün ekmek yemeyecek.
gün çalışmaya dayanamaz yani.
Evet, çalışmaya dayanamazsın. Doğru söylüyorsun Ceren.
Ya da hani temizleyesi gelir.
Pınar Hanım, Kadıköy'de bugün kimse ekmek yemeyecek sayenizde. Valla midesi kaldırmaz. Herkesin de şimdi şüphe de düştü aklında hangi fırın diye. Hiç kimse ekmek almayacak bugün.
Şimdi çok güzel bir haber aldım. Şu an e, Serdar Tay ve Anıl Yılmaz söyledi. Kadıköy Belediyesi Başkan Yardımcısı az önce ekibimizi aramış ve bu iğrenç fırının adresini rica etmiş. Çok e, rica ediyoruz. İvedilikle. Yani e, biz de aynen görüntü de talep ediyoruz.
Bir de denetim yapılırken görüntü olsa çok güzel olur.
Zaten böyle şeylerde e, belediye de herhangi bir şey yaptığında kendi kamerasını kullanıp görüntü alabiliyor.
Evet.
Rica ediyoruz e, belediyeden, değerli başkandan ve başkan yardımcısından lütfen görüntü de alın. Bu adamların yerle yeksan edildiğini, çok ağır cezalara çarptırıldığını, bir daha halk sağlığını bu şekilde tehdit edecek iğrenç pislik içinde bir fırın çalıştıramayacak hale gelmelerini rica ediyoruz. Hassasiyetiniz için de teşekkür ediyoruz. Ama yine söylemek zorundayım. Denetimde demek ki bir sıkıntı var. Yani iğneyi bir yere batırırken çuvaldızı da belediyeler bu tip durumlarda kendilerine batıracaklar. Öyle değil mi yani?
Belediyenin orayı denetleyen ekibi kimse onlara da idari işlem yapıp soruşturma açmak lazım. E, gerekirse onlara da bir disiplin cezası vermek lazım. Yani nasıl denetleme yapıyorsun sen burada? E, denetleme yapmayınca bak insan halk sağlığı ile ilgili problem yaşıyor. Tabii üst yönetim belki bu konuda duyarlı ki hemen aramışlar.
Evet.
Ama altta denetim yapanları da kontrol etmek lazım. Oraya denetime gidenler muhakkak bellidir. Onlara da işlem yapmasını ben buradan belediyeye tavsiye ederim yani.
Çok doğru bir şey söyledi. Ee, değerli başkanımız Mesut Kösedağ buradan hem ilgisi için teşekkür ediyoruz. Hem de Zafer Bey'in söylediği çok doğru. Buraya en son denetim başkanım ne zaman yapılmış? Lütfen buna bakınız. Denetime giden ekipte kimler var? Nasıl bir rapor tutulmuş? Yani hiç kimse bana burası üç günde beş günde bu hale geldi demesin Allah aşkına. Şu yerlere bakın, şu yapılan şeylere bakın. Yani pisliğe bakın. Bu pislik böyle bir hafta on günde oluşacak bir pislik değil.